Evet, böyle baktığımız zaman böyle çok güzel, normal görünüyor her şey ama her şey yolunda gitmiyor tabii. Kökten çürüme oldu ve ben bunu kaybetmiş bulunmaktayım. Bunu buradan çıkartmam gerekiyor. Artık koptu ama atmayacağım. Size şimdi çok güzel yöntemini göstereceğim. Bunu kaybetmiş olabiliriz. Evet, kaybetmişiz bunu da. Biraz sonra size çoğaltma yöntemini göstereceğim. Kökten çürüme olduğu zaman sakın sarmaşıklarınızı atmayın. Bu da benim diğer çiçeğimden bir parça kopmuştu. Onu da aldım, burada köklensin diye suya koydum. Hani 2 gün önce bu çıktı ve benim biraz yoğunum ben. İşlerim yoğun yani. <laughs> O yüzden hemen ilgilenemeyeceğim için böyle bir suya koydum. Şimdi ne yapıyoruz? Bunların hepsini tek tek alacağım. Yaprak yaprak alacağım ve çoğaltacağım. Gördüğünüz gibi zaten her yaprağın dibinde burada bir böyle köklenmesi için ucu var. Bunu hemen şuradan biraz bir santim buradan, bir santim buradan keseceğim ve alacağım. Böyle göstereyim. Burada işte köklenmesi için bir uç var. Bu ucu da aslında böyle sarmaşıklar koyduğunuz zaman hani ipe ya da işte bulunan duvara falan böyle sarılabilmek için kullanıyorlar. Ama suya koyduğunuz zaman buradan köklenme yapıyor. Sarmaşıklarınıza yaprak yoksa eğer, böyle hani yaprağı olmayan bir dal da böyle elinizde kaldıysa tabii yaprak gelene kadar diğer yapraklar dökülüyor. Bu aşağıdan bir dökülmeler oluyor böyle. Oraları da aslında kesip böyle çoğaltabiliyorsunuz. Yani bir santim buradan, bir santim buradan suya koyduğunuz zaman ya da direkt toprağa da dikebilirsiniz. Direkt toprağa diktiğiniz zaman da çoğalma yapabiliyor. Ama ben işte kökleri görmek istiyorum. Hani nasıl büyüdüğünü görmek istiyorum. O yüzden suda çoğaltıyorum. Evet, şimdi ben kestim. O alttan doğru geliyorum. Kestim. Şimdi tekrar bir santim buradan, bir santim buradan. Yani bütün yapraklar böyle bitene kadar devam edeceğim. Çünkü bu iki sarıldı. Yani iki tane kökle sarıldı. O yüzden bu kökü bundan ayırmak için kese kese yukarı gideceğim. Evet, ben kese kese 13 yaprak çıkarttım böyle. Yani 13 tane köklenecek.
En son kalan ucu da bu şekilde ama kesmeyeceğim. Sadece yine buradan 1 santim keseceğim. Burayı yaprağıyla birlikte suya koyacağım burayı ve buradan köklenmesini bekleyeceğim. Yani bu şekilde. 5 tane falan yaprak var üzerinde. Şimdi biraz çıplak oldu ama. <laughs> Bunlardan büyüyen olursa geleceğim. Tekrardan dibine böyle birkaç tane ekeceğim ve onlar da sarılıp devam edince orayı dolduracaklar. Evet, sarmaşığı köklendirmek, sarmaşığı çoğaltmak bu biçimde yapılıyor. Ben aslında çoğaltma taraftarı değildim ama mecburdum. Çünkü sarmaşığım kökten çürüme yapmıştı. Galiba çok suladım, korktum bir şey olacak diye. Fazla su verdim galiba, o yüzden çürümüş kökten. Hemen çoğaltma işlemine geçtim. Videonun başında da gördüğünüz gibi hepsini hazırladım. Güzel güzel kestim. Suya da koydum. İnşallah hepsi köklenecek. Birer sarmaşık olacak.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.